Vay canına. Burayı bana neden daha önce göstermediniz? Burası çok dehşetengiz. Ha?
Aa, yeraltı mezarı tadilatı aşırı sallantılı.
Ah, sanırım babam beni çağırıyor. Gitmem gerek. Kaybolan bir kapı mı?
Müthiş. Aa, ya da değil, müthiş değil.
Elbette buraya inmemiz de bir hataydı. Ah, lanet olsun şu laneti.
Ha? Aa!
Ah! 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 Ah!
Neden devamlı hata yapmakla lanetlenmiş bir beyin parçam var ki hem de sonsuza dek? Oh!
Bu bir yaşam esansı. Laneti geri çevirmek için esansın can verdiği şeye şişeyle üç kez vurun.
Evet, bunu biliyoruz.
Ama daha önce tamamını okumamıştım. Talimatlar, uyarılar. Aha! İçindekiler ve yol açtığı bütün lanetler otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen üçte yok olacaktır. Beynin uzun süredir lanetli değil.
Lanetli değil miyim? Niye bir sürü hata yaptım öyleyse?
Belki de herkes hata yaptığı içindir. Müdüre Bloodgood'a anneciğim diye seslendiğimi hatırlıyor musun? Ölmekten beterdi.
Ve yazılanları sonuna kadar okumamak da benim hatamdı. Ah, olamaz, özür dilerim.
Sorun değil Clawdeen. Şey, ben de sorunlu değilim. Sanırım bu lanet konusunu kafama çok taktım ve bu da beni çok etkiledi.
Evet, belki de her şeyi hemen lanete bağladık ve bu da bizim hatamız. Yani e, özür dileriz.
Hata yapmakla lanetlenmiş değilsem o zaman beynimdeki bir şey bizi buradan kurtarabilir. Tek yapmam gereken voltajı yükseltmek.
Bu korkunç canavar mı?
Sakin ol. Bu sadece yeraltı mezarı tadilatı. Hey, belki sesi takip edersek çıkmanın yolunu bulabiliriz.